Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine kabartmalı muhteşem bir modelle karşınızdayım. Hem modelim kolay, her sırada kendini tekrarlıyor, hem de şöyle kabartmalı güzel bir model. Bugünkü modelimi şöyle güzel ipimle yapacağım. Şöyle yeşil, çok güzel, hoş bir model ve güzel bir iple, siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen ipimi kenara alıyorum ve zincirle başlıyorum. Modelimi de zincirin üzerine kuracağım. Hemen hızlıca şöyle zincirlerimi çekeyim. Evet. Sizin de lütfen eğer kanalıma gelmişseniz destek amaçlı abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada, kolay, rahatlıkla abone olabilir ve destek olabilirsiniz. Hemen şöyle zincirlerimi hızlıca çekiyorum model anlatımı için. Bu şekilde zincirlerimi çektim. Ve şöyle ipimi doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Pardon, şöyle 7 tane çektim. Şöyle 2 defa doluyorum. Hemen şöyle 7. zincire battım. 2 defa doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 2 defa doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum. Toplamda şöyle 4 tane trabzan yaptım zincir hariç. Hemen bir zincir çekiyorum. Tekrar 2 defa doluyorum. Bir tane bırakıp hemen yanındaki zincir boşluğuna battım. 2 defa doluyorum. Hemen şöyle yanındaki zincir boşluğuna battım. 2 defa doluyorum. Zincir boşluğuna bu şekilde battım. 2 defa doluyorum. Yanındaki zincir boşluğuna şöyle 3 de çıkarttım. 1, 2, 3, 4 trabzan yaptım ve bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane bırakıp hemen ikinci zincir boşluğuna battım. Tekrar 2 defa doluyorum. Evet. 2 defa doluyorum. Yanındaki trabzan zincir boşluğuna battım. 2 defa doluyorum. Hemen zincir boşluğuna battım. Evet, toplamda şöyle 4 tane trabzan bu şekilde yaptım. Bir zincir çekiyorum ve bir boşluk bırakarak ikinci boşluğa batıyorum. 2 defa doluyorum.
2 defa doluyorum. 1 2 3 de çıkarttım. 2 defa doladım. 1 2 3 de çıkarttım. 2 defa doladım. 1 2 3 ve 4 de çıkarttım. Evet, sondakini şöyle 5 tane trabzan yapıyorum. Bir tanesi kenar trabzanı olacak ve ilk sıram bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 zincirimi çektim ve döndüm. 1 2 defa doladım. Hemen bir tane bırakıyorum. Bakın ikinci trabzan 1 2 3 ve 4. Şimdi bu şekilde birinci trabzana batıyorum. Ve 1 2 3 ipimi iki defa doluyorum. Hemen diğer trabzana battım. 3 de çıkarttım. İpimi iki defa doluyorum ve dönüyorum. Bakın önce yanındaki trabzana hemen çapraz bir trabzan yaptım. İki defa doluyorum. Bakın dönüyorum. Diğer trabzanın beline doluyorum. Bu şekilde tekrar şöyle çaprazda bir trabzan yaptım. Hemen bir zincir çekiyorum ve ipimi doluyorum. Direkt bakın diğer burada 4 tane trabzanımız var. Hemen ikinci trabzana batıyorum ve 1 2 3. Hemen iki defa doluyorum. Diğer trabzana battım. 1 pardon iki defa dolamamışım. 1 2 defa doladım. Hemen trabzanın beline doluyorum. 1 2 hemen şöyle yanındaki trabzana battım. Hemen şöyle yanındaki trabzana battım. Evet. Şimdi bir zincir yapıyorum. Ve iki defa doluyorum. Direkt sondaki iki trabzanın beline doluyorum. Hemen şöyle iki defa doladım ve bakın geriye dönüyorum. Burada da iki tane trabzanım kalmış. Hemen 1 2 ve son trabzanın beline de doluyorum. Çapraz trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Örgü, şöyle saç örgüsü tekniğiyle. Evet, şimdi hemen şöyle iki defa doluyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bu modelde her sıra kendini tekrarlıyor sevgili hanımlar. Bakın hemen direkt dönüyorum. Çaprazında trabzan yapıyorum. Hemen şöyle son trabzana da battım.
Ve iki defa doladım. Bir zincir çekiyorum ve tekli trabzanın şöyle zincire batıyorum ve hemen bu şekilde bakın şöyle çapraz bir modelimiz olacak. Evet. Hemen şimdi zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi doluyorum. 2 defa doluyorum. Hemen trabzanın tepesine batıyorum. Bu sırada sadece trabzan yapıyoruz. 1, 2 defa doluyorum. Yanındaki trabzana 2 defa doladım. Yanındaki trabzana 2 defa doladım. Hemen yanındaki trabzana battım. Evet. Bir zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Hemen yanındaki trabzana. Bu sıra sadece trabzan yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde olacak. Hemen bir zincir ve iki defa doladım. Tekrar trabzana trabzan yapıyorum. Evet. Bir zincir ve hemen şöyle trabzan yapıyorum. İki defa doluyorum. Hemen şöyle iki defa doluyorum ve kenardaki trabzanımı da yapayım. Evet. Bu şekilde hanımlar bakın. Şöyle modelimiz kabartmalı bir model olacak. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Evet, ipimi iki defa doladım bakın. Buradan şöyle hemen şöyle son ikinci trabzana batıyorum. Hemen yanındaki trabzana battım. İki defa doluyorum. Bakın dönüyorum. Hemen son iki trabzanı da yapıyorum bu şekilde. Evet, şimdi bir zincirimi çektim ve iki defa doluyorum. Direkt hemen karşıdaki diğer kutunun iki trabzana önce bu şekilde ve tekrar iki defa doluyorum ve dönüyorum. Hemen şöyle birinci trabzan, Hemen şöyle döndüm. İkinci trabzan, bir zincir, iki defa doluyorum ve hemen şöyle bir ve iki. Hemen şöyle dönüyorum. Evet. Kendini tekrarlayan bir model oldu. Bakın bu şekilde bir zincir ve iki defa doluyorum. Hemen son modelimi de bu şekilde yapıyorum hanımlar ve şöyle kabartmalı hoş bir model olacak. Her iki tarafta da kabartmalı bir model olacak. Hemen sizler için şöyle geniş parça hazırlamıştım. Evet bakın. Bakın burası bir model oluyor. Hemen bu tarafta bambaşka bir model oluyor sevgili hanımlar. Bu da çift taraflı bir model olacak. Bakın. Burası bu şekilde ve burası da bu şekilde. Çift taraflı bir model oldu sevgili hanımlar. Evet. Hem kolay hem de güzel, şık bir model oldu. Evet. Modeli istediğiniz yerde kullanabileceğiniz şöyle hafif kabartmalı, çok hoş, güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, bugünkü de modelim bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.